Kıymetli Toros halkı, merhabalar. Bugün Güneykent mahallemizde mahallemizi temizlemek için buradayız. Mahallelerimizle birlikte, komşularımızla birlikte, muhtarımızla, meclis üyelerimizle ve bütün çalışanlarımızla bugün Güneykent mahallemizi temizleyeceğiz. Her zaman söylüyorum, Toros'ta hizmet durmayacak. Bizim bütçemizi kesebilirsiniz, vergi adı altında, S G K altında paramızı el koyabilirsiniz ama her zaman söylediğim gibi biz halkımızla beraber dayanışarak da olsa Toros'taki hizmetleri devam ettireceğiz. Toros'ta hizmetler durmayacak. Dolayısıyla her hafta bir mahallemizde, her cumartesi bir mahallemizde, mahallelilerimizle birlikte, komşularımızla birlikte, belediye meclis üyelerimiz, çalışanlarımız, muhtarlarımız, aktivistlerimiz, gönüllü, gönüllü insanlarla birlikte mahallelerimizi temizliyoruz. Söylediğimiz gibi daha kaliteli, daha konforlu, daha yaşanılabilir bir yer haline getirmek için bütün Toros halkının, üç yüz elli bin Toros halkının emeğini bu işin içerisine katıyoruz. Toros halkımız gönüllü bir şekilde ilçemizi daha yaşanılabilir bir ilçe haline getirmek için çaba sarf ediyor. Biz de bu çabanın içinde olacağız her zaman. Hizmetler durmayacak, gönüllü dayanışma içerisinde hizmetler devam edecek ve bu dönemin sonunda daha konforlu, daha kaliteli, daha yaşanılabilir, insanların dayanışma içerisinde olduğu, insanların kardeşlik ve barış içerisinde yaşadığı bir ilçe haline gelecek. Hepinize teşekkür ediyorum.
Beraber temizleyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız ama en iyi temizlik hiç kirletmemektir diyorum. Mahalleyi sizlere emanet ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Temizlik İşleri Müdürümüzle de e, çavuş arkadaşlarla da konuştuk. Peyderpey gideriyoruz.
Merhabalar, günaydın. Kolay gelsin.